Herkese merhaba. Bu videomda Overleaf'te veya LaTeX'te kaynakça hazırlayacağız ve atıfta bulunacağız. Şimdi bunun bir iki yöntemi var ve ilkiyle hemen başlıyorum. İlk olarak bizim biblatex paketini eklememiz lazım. Bunun için use package'den biblatex geldi, seçtim. Enter'a tıkladıktan sonra şimdi burada paketi biz ekledik eklemesine. Fakat kullanacağımız bir kaynakça dosyasının olduğunu da ve bunu burayla ilişkilendirmemiz gerektiğini bilmemiz gerekiyor. Bunu nasıl yapacağız? Eğer benim gibi bakın burada hali hazırda bir kaynakça dosyanız varsa bunu ekleyebiliyoruz, ilişkilendirebiliyoruz. İlk önce ilişkilendirelim isterseniz. Add diyoruz. Bakın burada biblatex eğer düzgün eklendiyse paketiniz biblatex paket uzantıları işlemleri geliyor. Burada bib resource diyoruz. Burada da bizim kaynakça dosyamızın ismini ve uzantısını tam şekilde yazıyoruz. Şu an benim kaynakça dosyam olduğundan dolayı ben bunu ilişkilendirdim main tex dosyamla. Eğer sizin kaynakça dosyanız yoksa bunu File New'den New kısmında diyelim ki işte bib diyebilirsiniz. Biblio diyelim örneğin. Ama burada önemli olan nokta tex kısmındakini bib diye değiştirip create diye tıklamanız gerekiyor. Şimdi ben kaynakça dosyamı ilişkilendirdim ama kaynakça dosyamda neler var bir bakayım. Ben daha önceden hazırladım bunu. Şimdi burada article var, book var, book var, online, in book, yine book, article gibi türleri söylüyor. Siz yazı içerisinde ne olarak kullanacaksınız? Makale mi? Hani atıfta bulunacağınız şey makaleden mi aldınız, kitaptan mı aldınız, web siteden mi aldınız yoksa kitap içerisinde mi gibi bunları tanımlamanız gerekiyor. Şimdi burada biraz açıklayalım. Süslü parantezi açtık, kapattık. Şimdi article'dan sonra veya herhangi birisinden yazdıktan sonra süslü parantezin içerisinde ne yazarsak yazalım bunu biz burada atıfta bulunduğumuz sürece şu kısımdaki, örneğin şu kısımdaki her şeyi buraya yansıtacaktır. Yani kaynakçada kaynakçaları göster dediğimiz anda hepsini çıkartacak. Bunları inceleyelim. Eğer siz bunu birden fazla yapmak istiyorsanız süslü parantezin kapanmasından ve şuradaki et işaretinden itibaren kopyalayabilirsiniz. Bu örnekteki gibi. Şimdi ben bunu siliyorum. Lazım değil şu anlık.
Şimdi bu süslü parantezden sonraki ilk kelime de bizim atıfta, birazdan burada atıfta bulunacağız ve oradaki etiket ismi, yani sizin hatırlayabileceğiniz en kolay, en rahat aklınızda kalabilecek şekilde bir kısaltma olarak da kullanabilirsiniz buradaki etiket isimlerini. Daha sonra ne var? Yazarı kendiniz işte yazıyorsunuz bu tarafta, başlık ne, işte journal, volume, hani bunları yazmanız gerekiyor ki burada bir önemli noktada keywords kısmı. Bunu birazdan göstereceğim. Anahtar kelime. Siz bunları kendiniz başka şeyler için belirleyin. Yani diyelim ki sadece anahtar kelimesi, işte atıyorum fizikle alakalı olan kaynakları çıkart yazdır dediğinizde sadece fizik olanları yansıtın veya LaTeX olanları yansıt dediğinizde sadece LaTeX olanları yansıtın gibi. Bunu birazdan örnekle göstereceğim. Main tag'e geri dönüyorum. Şimdi burada yazımızın herhangi bir yerine atıfta bulunacağımız kısmı seçelim. Örneğin şuraya geldim ve ters slash'ımı açtım. Burada cite diyoruz. Tıkladım. Bakın gördüğünüz gibi referans kısımlarında kaynakça bib dosyamdaki elemanlar, maddeler çıkıyor. Örneğin şunu seçelim. Örneğin buraya cite diye tıkladım. Veya başka birkaç tane yapayım ki birazdan biz print dediğimizde, yani yazdır dediğimizde çıksın. Bunu yapmak için yine herhangi bir yere, yine atıfta bulunacağım yere cite diyorum. Ve çıkan listem arasında herhangi bir tanesini seçiyorum. Yine birkaç tane yapacağım. Hatta peş peşe yapayım. Normalde yazım kuralı böyle değil fakat sadece göstermek adına şu an bunu yapıyorum. Şimdi derleyelim. Bakın gördüğünüz gibi zaten burada 3, 1, 2, 5, 4 gibi var. Şimdi bunları alta kaynakça kısmına yazdırmadım. Bunu yazdırmak için ben ne yapacağım? Yazdırmada burada print diyorum. Print bibliography diyorum. Çalıştırıyorum. Şu an derleniyor. Gördüğünüz gibi şuradaki kaynakça dosyamdaki her bir bilgiyi, etiketlediğim her bir bilgiyi burada bana yazdırıyor. Bu numaralı olarak ama birazdan yan kısımda kısaltmalı olarak da göstereceğim.
Şimdi bu sefer de onu hani buradaki kaynakçayı süslemeyi, yani sadece makaleler, sadece kitaplar, sadece fizikle ilgili olanlar örneğin, bunları nasıl çıkartacağız? Biz bunu öğrendik. Şimdi burada da kaynakçadaki sadece mesela tümünü çıkarttıktan sonra bu sefer sadece istediklerimiz çıksın dediğimizde nasıl olacak onu görelim. Bir de hani numaralandırma kalktı, hani onu göstermek istedim size. Style kısmında alfabetik olarak sıralıyoruz. Bir de style dedikten sonra sorting kısmında da YNT'nin anlamı da burada year, name, title, yani yıl, isim, başlık olarak da sıralamayı yapıyor. Burada işte use package biblatex kısmının arasında normalde az önce nasıldı? Use package diyorduk. Bir de biblatex yazmıştık. Burada da işte şu kısma sadece köşeli parantez açıyoruz, açıp kapatıyoruz ve şu kısımda backend biber style alphabetic sorting YNT diyoruz. Normalde o yani. Size değişik gelmesin. Add bib resource'ı da mutlaka yapıyoruz. Burada ek olarak içindekileri ekledim ben buraya. Şimdi az önce de hatırlıyorsanız cite citation yapmıştık. Atıfta bulunduk. Atıfta kullanacağım şeyle bir tane daha yapayım hatta. Gibi olsun örneğin. Şimdi burada recompile derle dediğimde kaynakça kısmına bir tane daha gelecek. Evet. Burada da bu arada hani numaralandırma yerine buradaki şeyler geldi. Print bibliography. Şimdi biz bu kaynakçaları yazdırdık ama diyelim ki içindekiler tablosunda kullanmak istiyoruz. Bunu nasıl yapacağız? Print bibliography dedikten sonra köşeli parantezimiz içerisine heading bib intoc diyoruz. Table of Contents'in kısalması. Title başlık olarak da tüm kaynakça yazdım ben buraya. Siz isterseniz başka bir şey de yazabilirsiniz. Diyelim ki alt başlık olarak yazmak istiyorsunuz. Bu sefer de heading kısmına sub bib intoc, yani alt Olarak alt bib içindekiler tablosunda alt şey olsun. Kaynakça olsun. Type kısmına sadece örneğin makaleleri mi çıkartmak istiyorsunuz? O zaman type diyoruz. Article diyoruz. Title kısmına, yani şu kısma ne yazacaksak, ne yazmak istiyorsak onu yazmamız gerekiyor. Diyelim ki sadece kitapları çıkartmak istiyorsunuz. Type diyorsunuz book. Title'a da sadece kitaplar yazdım. Şimdi burada az önce gördüğünüz gibi türünü article, book, online gibi yapılabiliyor. Diyelim ki anahtar kelimeden siz böyle birkaç tane böyle alıp seçmek istiyorsunuz, çıkartmak istiyorsunuz. Bu sefer de keywords'lar devreye giriyor. Keywords'te siz buraya ne yazarsanız, örneğin LaTeX. Keywords mesela LaTeX. LaTeX ile alakalı demek bu. Sadece hani bunları çıkartmak mı istiyorsunuz? O zaman ne yapacaksınız? Keywords diyorsunuz. Şu kısma yazıyorsunuz örneğin LaTeX diye. Hatta şuraya yazalım. Şuraya da LaTeX diyelim. Sadece LaTeX ile ilgili olanlar. Şurada LaTeX ne yazıyorsa kaynakçaya bakalım. Hemen keywords. Donald Comprehensive, evet. Bunu çıkarttı. Başka LaTeX var mı? Evet, bunu çıkarttı. Burada ne kadar çok atıfta bulunursanız kaynakça dosyanızda çok fazla olmasına rağmen siz dosyada belirttiğiniz kaynakçalar buraya çıkacaktır. Bunu unutmayın. Şimdi de ikinci yöntemi göstereceğim. İkinci yöntemimizde biz biblatex paketini kullanmıyoruz. Onunla alakalı şeyleri sildim. Bu sefer peki neyi kullanıyoruz derseniz de şurada bibliography diye başlıyoruz. Yani begin bibliography diyoruz ve şu süslü parantez kısmına da kaç tane madde yazacaksak, hadi bunu iki yapalım. Örneğin ben iki tane yazmak istiyorum. 2 diye değiştirdim. İki tane bana şey hazırlayacak, maddesel olarak hazırlayacak. Ama ben burada kendim kopyala yapıştır yaptığım için şu an ikisini de görebiliyoruz. Yine aynı etiketleme diğer şeyde de olduğu gibi, hatırlıyorsanız article dedikten sonra ilk kelime etiketti. Burada da bib item dedikten sonra süslü parantez içerisindeki kelime etiket oluyor. Yani cite kısmında şurada kendimizin hatırlayıp atıfta bulunacağımız kısım. Şurada RN ben de burada, MC de burada. Buradaki de herhangi bir değişiklikte Örneğin siliyorum burayı. Deneme ref 2. Bunu da sildim. Deneme referans 1 diyelim. Değiştiriyorum. Gördüğünüz gibi bu kısmı da var. Böyle şekilde de değiştirebiliyoruz. Atıfta bulunabiliyoruz. Bu videoda anlattıklarımı videonun altındaki link kısmından şu dosyalara, kaynakça ikinci yöntem ve birinci yöntem dosyalarına ulaşabilirsiniz. Bu video için anlatacaklarım bu kadar. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle.